bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara Meclisi saltanatı lağveder, Cumhuriyeti ilan eder ve Gazi'yi devletin başına getirir. Türkiye, Avrupa'nın şaşkın bakışları altında modernleşmeye başlar. Bu şimdiye kadar görebildiğimiz en olağanüstü mucizedir. Eski Türkiye'ye özgü belirtiler birer birer kayboluyorlar. Artık Boğaz sahillerinde kırmızı fesin esamesi okunmuyor, başkent olma imtiyazından Ankara lehine feragat eden Konstantinopolis yeniden İstanbul olmuş, peçeleri yel almış, hilafet lağvedilmiş, dinle devlet birbirinden ayrılmış, Latin alfabesi İsviçre Medeni Kanunu kabul edilmiştir. Aralarında barış yaparak ittifak kuran ve Balkan Paktı'nı imzalayan Türkiye ile Yunanistan, bir ucu İran'a, diğer ucu Romanya ve Yugoslavya'ya uzanan geniş bir alanda barışın mayası haline gelmiştir. Güney Akdeniz'de yepyeni bir dünya vücuda gelip serpiliyor. Barış içinde barış için çalışan, uygarlığın gerilediği günümüzde ilerleyen bir dünya. Kemal Atatürk, yakın doğudaki bu köklü değişimin başlıca yaratıcılarından biri olmuştur. Bir şan ve şeref halesinin ortasında ebediyete intikal eden bu adam, yeni Türkiye ile özdeşleşen, öne çıkan kişiliklerin damgasını vurduğu çağımızın büyük isimlerinden biriydi. Kemal Atatürk dün öldü. Kemal Atatürk'ün bugün saat dokuz sıfır beşte vefat ettiği resmen bildirilmiştir. Modern tarihin en fantastik şahsiyeti Kemal Atatürk veya daha evvelki ismiyle Mustafa Kemal, son derece başarılı bir asker ve devlet adamı olarak her iki yönüyle de parlayan büyük bir adamdı. bin dokuz yüz on sekiz yenilgisinin ardından Ankara'da milli mücadeleyi başlatmış, bin dokuz yüz yirmi ikide Yunanlıları Anadolu sahillerinde denize dökerek Lozan Barışı'na giden süreci harekete geçirmiştir. Yeni Türkiye bir cumhuriyet olarak kurulduktan sonra kendisi Cumhurbaşkanlığına getirilmiştir. Ona minnettar olan halkı kendisine Gazi unvanını ve Atatürk soyadını vermiştir. İktidarda kaldığı yirmi yıl boyunca inanılmaz reformlar gerçekleştirmiştir. Onun bu olağanüstü temposu karşısında reformların ölümünden sonra kalıcı olup olmayacağı konusunda kimi şüpheler dile getirilmekle birlikte Türkiye'nin gelecekteki gelişme istikametinin onun açtığı yolda olacağı bugün inkar edilemez. Kişisel olarak yaşam tarzının şaşadan uzak olduğu bilinmektedir. Onun bu kadar yaşamış olması mücadele gücünün bir sonucudur. Kemal Atatürk alışılmış siyasetçilerin çok ötesindeydi. O, yeni ve güçlü bir devletin kurucusu olarak halkını sert fakat akıllıca yönlendirmiş, her şeyden mahrum bir konumdan yepyeni ufuklara götürmüştür.
Kemal Atatürk öldü. Yeni Cumhurbaşkanı'nın seçileceği parlamento toplantısı bugün. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Perşembe günü saat dokuz onda yaşama veda etti. Atatürk'ün rahatsızlığı ilk defa otuz bir Mart tarihinde resmen ilan edilmiş, kendisinin Ocak ve Şubat aylarında geçirdiği ağır bir gripten dolayı dinlenmekte olduğu açıklanmıştı. Doktor tavsiyesiyle dinlenerek geçirdiği bir buçuk aydan sonra Mayıs ayında Cumhurbaşkanı Atatürk ülkenin güney sınırındaki Mersin vilayetine bir gezi yapma kararı almıştı. Gezinin yapılma sebebi ise o günlerde Türkiye'nin Suriye ile yaşadığı sınır gerginliği olarak yorumlanmıştı. Sonradan bu gezinin Atatürk'ün sağlığını olumsuz yönde etkilediği ortaya çıktı. Atatürk'ün Haziran ayında bu yeni ikametgahında Cumhurbaşkanı olarak ağırladığı son yabancı konuk Romanya Kralı Karol oldu. Daha sonrasında ise sadece Bakanlar Kurulu üyeleri ve yakın arkadaş çevresiyle görüşmeyi sürdürdü. İnatçı tabiatı ve boyun eğmez yaşama azminin hastalığı yeneceği umulmuştu. Ta ki gerçek bir iyileşmeden söz edilemeyecek duruma gelinene kadar. Rahatsızlığı nedeniyle ilk defa katılamadığı Cumhuriyet'in on beşinci yıl dönümü kutlamalarından da radyo aracılığıyla haberdar oldu. Kemal Atatürk vefat etti. Atatürk'ün ölümüyle Türkiye Cumhuriyeti, Dünya Savaşı'ndan bu yana ortaya çıkan en büyük devlet adamlarından biri olan kurucusunu ve liderini yitirdi. Cumhurbaşkanı Kemal Atatürk bugün Greenwich saatiyle saat yediyi beş geçe vefat etti. Millet Meclisi Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanını yarın saat on birde seçecek. Hükümetin eski şefi ve uzun yıllar boyunca Kemal Atatürk'ün sağ kolu olan General İnönü, boşalan Cumhurbaşkanlığı makamını doldurmada en yüksek şansa sahip kişi olarak gösteriliyor. Yürürlükteki anayasa uyarınca Millet Meclisi Başkanı Abdülhalik Renda yeni Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar geçici olarak Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenecek. Millet Meclisi Cumhurbaşkanlığı seçimi prosedürüne uygun olarak olağanüstü toplanacak. Kemal Atatürk'ün en muhtemel halefi daha önce de on üç yıl süreyle başbakanlık yapmış olan vefat eden Cumhurbaşkanı'nın silah arkadaşı elli sekiz yaşındaki General İsmet İnönü. Türkiye Cumhurbaşkanı Kemal Atatürk elli sekiz yaşında yaşama veda etti. Cumhuriyet böylece haklı olarak mükemmel anlamında Kemal, muzaffer anlamında Gazi, Türklerin ve Türk vatanının babası anlamında Atatürk olarak adlandırdığı kurucusunu, liderini yitirdi.
Modern Türkiye'nin kurucusu Atatürk öldü. Acı kayıptan dolayı halk keder içinde. Büyük Millet Meclisi bugün Cumhurbaşkanını seçecek. Yeni Cumhurbaşkanı muhtemelen İsmet İnönü olacak. Türkiye acı ve şaşkınlıktan ne yapacağını bilmez bir halde. yirmi yıl boyunca bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının o fırtınalı gününden Samsun'a çıktığı ve kurtuluş mücadelesine başladığından bu yana halktan aldığı desteği her geçen gün biraz daha güçlenen yeni Türkiye ruhunun yaratıcısı Atatürk öldü. Başbakandan Anadolu köylüsüne kadar herkesin kendisine itaat ettiği ve ülkenin bütün ekonomik, sosyal ve siyasi icraatlarını yürüten adam öldü. İradesi kanun yaratıyordu, düzeni sağlıyordu ve normları Türk sosyal hayatına egemen oluyordu. Mustafa Kemal'in ölümüyle birlikte örnek teşkil eden ve çok hassas bir denge oluşturan bu insan artık yok. Türk halkı bu olaydan kaynaklanan bütün belirsizlikleri de yaşamakta ve hissetmektedir. Halk bir milli sembolü kaybetmekten dolayı derin bir üzüntü içinde. Mustafa Kemal, Türkiye'ye örnek olacak demokratik bir hükümet modeli getirmiştir. Sandık başına gitmeyi, iki turlu seçim sistemini ve Cumhurbaşkanını bile seçme yetkisine sahip ulusal bir meclisi o oluşturmuştu. Kemal Atatürk öldü. Modern Türkiye'nin kurucusu, halef seçiliyor. Modern Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve kurucusu Kemal Atatürk bugün sabah dokuz sıfır beşte vefat etti. Cumhurbaşkanı son altı aydır karaciğerindeki siroz nedeniyle hastaydı ve geçtiğimiz ayın ortasında durumu çok kötüleşmişti. Atatürk'ün bilinci salı sabahı yedide kayboldu ve bir daha açılmadı. Üç hafta önce atlattığı krizin ardından hastalığından kurtulacağına iyiden iyiye inanmaya başlamıştı ve bu inancını yaşamının son günlerine kadar da sürdürdü. Gece boyunca Başbakan Celal Bayar, Londra Sefiri ve Atatürk'ün en yakın dostu Fethi Okyar, kız kardeşi ve manevi kızı meşhur havacı Sabiha Gökçen Atatürk'ün başucunda durdular. Cumhurbaşkanının ölümünden üç dakika sonra eski yaveri ve en yakın dostlarından biri olan Salih Bozok kendini vurarak başarısız bir intihar girişiminde bulundu. Saat on bir otuz sularında devlet binalarının bayraklarını yarıya indirdikleri görüldü. Bu, Cumhurbaşkanının öldüğüne dair halka verilen ilk işaretti. Bundan biraz sonra limandaki gemiler de bayraklarını indirdiler ve yavaş yavaş tüm evler ve dükkanlarda benzer matem işaretleri görülmeye başladı.
Modern Türkiye'nin kurucusu ve yöneticisi öldü. Kemal Atatürk uzun süren rahatsızlığına yenik düştü. Muhteşem mozole anısını ölümsüzleştirecek. Halkın gözü yaşlı. Modern Türkiye'nin kurucusu ve cumhurbaşkanı, ömrü boyunca zorluklara göğüs germiş ve sert bir yönetim göstermiş olan Kemal Atatürk, bugün elli sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. O, savaştan mahvolmuş bir Osmanlı İmparatorluğundan güçlü ve yeni bir batılılaşmış devlet yaratmıştı. Günümüzün hızla değişmekte olan dünyasında Doğu ile Batı arasında stratejik bir konumda bulunan Türkiye, kederli bir telaşla Atatürk'e halef aramakta. Atatürk halka dini özgürlük tanıdı. Kadınların peçe takmasını yasakladı ve onların hem meslek hayatına hem de parlamentoya girmelerine ön ayak oldu. İlk öğretimi zorunlu ve parasız yaptı. Latin alfabesinin ve Avrupa takviminin kullanımını başlattı. Ekserisi tarımla uğraşan halk üzerinde ve ülke sınırlarının içerisinde kalan tüm bölgede Türk hakimiyetini kurdu. bin dokuz yüz yirmi beş yılına gelindiğinde ülkenin kendi kendine yeterliliğini daha da ileri boyutlara götürmeyi amaçlayan beş yıllık bir sınai kalkınma planını yürürlüğe koydu.